Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere Temu'dan aldığım scrapbook malzemelerimi göstereceğim. Bunlar ahşap kauçuk mühürler. Bu ise iki yüz parçadan oluşan vintage temalı scrapbooking kiti. Siz de içindekileri görüyorsunuz. O kadar dağınık yerleştirilmişler ki göstermekte çok zorlanıyorum. İçerisinde farklı farklı kağıtlar, etiketler mevcut. Genelde çiçekli oluyor bunlar. Şimdi bir de bunları tek tek organize etmem gerekecek. Neyin nerede olduğunu bilmem lazım. Bu ürünü alırken çok heyecanlandım. İçinde tam tamına üç yüz kırk altı adet farklı ürün var. İlk olarak bir tane notebook defteri gördünüz. İki farklı not kağıdı var ve iki tane de washi tape. Bunlar kart stickerlar. İçerisinde on beş adet var. Yine çok fazlalar ve elime sığmıyorlar. Göstermekte zorlanıyorum. Burada ise sekiz adet farklı temalı stickerlar var. Bunlar da yine scrapbook kağıtları. Farklı farklı desende bir sürü kağıtlar. Bunlar da iki adet zarflar. Takvim stickerları. Epey küçükler. Bunlar da yine scrapbook kağıtları. Diğerlerine göre daha kalın malzemeden üretilmiş kağıtlar.